Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Karamel Yapım'ın Kanal 7 için çektiği reyting rekortmeni Yemin dizisinin ilk tanıtımı görücüye çıktı. Serkan Mut ve Yasemin Türkmen'in yönetmen koltuğunda oturduğu dizinin yeni kadın başrol oyuncusu Cansu Tuman oldu. Güzel Yıldız daha önce Ufak Tefek Cinayetler dizisinde Tülin Özen'in gençliğine hayat vermişti. İlgiyle izlenen Yemin'in kadrosuna ayrıca usta oyuncu Melahat Abbasova da dahil oldu. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videonu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı,